Buyurun, buyurun. Bak bakalım bu evi beğenecek misin?
Ay! Basamaklı ev. Ev değil sanki müze. <laughs>
Saray saray! Ah şükür Allah bugünleri de gösterdi.
Celin hele celin, iyice bir cezalı. Ee, bu yatak odasına ne dersin?
Allah derim.
Herif niyeti bozdu galiba. Elimi bırakma ana.
Korkma, yanındayım. İcap ederse senin için kendimi feda ederim. <laughs>
Kürkler, en son moda elbiseler, ne istersen var.
Ah, şuraya bak ayol, kürkçü dükkanı gibi.
Ay kürkler!
Oo.
Bu ne zahmet ruhum!
Ruhum diyen ağzını yesinler seni.
Ay çok güzel.
Daha bitmedi, gel, gel hele, gel.
Ay şunun güzelliğine bak, bayıldım, bayıldım. Bak şuraya bak, yakaya bak.
Üf yürü, bırak şimdi kürkleri hadi.
Ay ruhsuz.
Bir de araba, hem de son model. Kimin bütün bunlar bakayım?
Kiminmiş bakayım?
Benim.
Hoppala.
Yani şimdilik benim. Ama benim olursan sindun. <laughs> Ne yapayım, sana dayanamıyorum.
Seni çapkın seni.
He de nikah basayım.
Vallahi anne.
Ah canım, pek de utandı. Evet de bir tanem.
Anne ne diyorsun, delirdin mi sen?
Yavaş, ay. Ay.
O kadar istiyorsan sen evlen.
Aman, nerede o günler?
Anam da manyamış. <laughs> Defet şu karttan parayı, yoksa soyunurum ha.
Deli misin sen? <laughs> Aman, dursun bey oğlum. Acele işi şeytan karışır derler. Bir düşünsün bir tanem. <laughs>
Aa.
<laughs> Öyle ya, ben özgür bir kızım. İstediğimi seçerim. Zaten başka taliplerim de var.
Seni kimselere yedirmem, oka! Anlasana, aşığım, aşık! Sen benim yaprakları dökülmüş bahçemin nazlı çiçeğisin.
Sen de benim saçları dökük keltoşumsun.
Uh! O ne kuvvet öyle Selvi boylum! Bayılırım sert kadınlara!
Ben de.
Anlamadım.
<laughs> Yani erkekleri.
Hmm, sen hele bir düşün. Unutma. Evet dersen hepsi senin. Ben gidiyorum. Beklemesini bilirim. Ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş.
Nahermiş, açlığından gebermiş. Of ana of, ne işler açtım başıma. Sıkıldım. Şaban Libya'dan dönsün artık.
Ay, bırak! Şaban Libya'da ölsün! <laughs> Sen Şabani olarak yaşamana bak güzelim. Şu hayatın güzelliğine bak, her şey pırıl pırıl. Hı? Gıdı gıdı! Apıcık apıcık durdu. Aman ne var? <laughs>